Mahmut ya. Sen bu salça ekmek işinin hakikaten lezzetli olduğuna inanıyor musun?
Çok inanıyorum komutanım. Biz akşamları çok götürüyoruz bundan.
Nasıl yani?
Yani Müerrem'le Kamil Saffet'i koğuşta lafa tutuyorlar. Sonra ben bazen de Müerrem mutfağa gizlice girip...
Mutfak, mutfak.
Ya komutanım, ben her mutfak dediğimde niye herkes benim lafımı bölüp bir daha mutfak diyor?
Oğlum çünkü sen mutfağa mutfak diyorsun da ondan da.
Ya mutfak mutfak işte komutanım ya. Ya her neyse ikisi de aynı.
Allah'ım ya.
Biz oraya gizlice girip bunlardan...
Çalıyorsunuz.
Tövbe aşağı. Çalmak değil. Ha, çalıyoruz.
Ya. Ben de bunu gidip Durali başçavuşa fitlemezsem ne olayım?
Ama sen de yiyorsun komutanım.
Şahidin yok.
Öyle ama ya. Sonra sonuçta.
Ama bir şey soracağım ya. Biz şu anda resmen arazi olduk değil mi?
Ha. Ama güzel ağız olduk ha.
Mahmut.
Söyle komutanım.
Sen çok üçkağıtçı bir herifsin biliyorsun değil mi? Ya böyle hakikaten üçkağıtçı bir herifsin yani. Ama şunu merak ediyorum ben. Sen bu kadar üçkağıtçı olabilirken aynı zamanda bu kadar sazan nasıl oluyorsun?
Sen de yiyorsun ama.
Osman! Neredesin ulan?
Ha, seni çağırıyor, ben yırttım.
Osman! Kalk ulan. Mahmut hadi oğlum hadi.
Ben komutanım. Parçayı hemen yiyordum ya.